Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi Mark Zuckerberg'in Metaverse 1 milyar insana, 1 milyar insanın kullanımına açılacak dediği tarih var. 2030. Şu anda 2022'deyiz. Size şimdi tavsiye edeceğim bazı coinler var. Tabii ki de bu yatırım için tavsiye değil. Bu Kaan Ulucan'ın kişisel düşünceleri. Şimdi arkadaşlar bu kripto para birimlerinde Metaverse'ün 2030'da geleceği, şimdi 8 yıllık bir yatırım olabilir önereceğim. Beni biliyorsunuz, ben öyle kısa vadeli ne traderlık yaparım, alır satarım ne de başka türlü ben alırım ve 8 yıl sonra emekli edecek kadar bir paraya ulaşmaya özen gösteririm. Kendim için de, yani herkes için de böyle yapması, kripto paralara şirket yatırımı gibi girmesi gerektiğini düşünen biriyim. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte Metaverse'ün 2030 yılında hangi coinleri kullanabileceğini düşündüğümü söyleyeceğim. Şimdi burada KickVR var. Şimdi bu KickVR arkadaşlar hacmi bakın. Yani hem hacmi düşük hem piyasa değeri düşük hem arzı düşük 1 milyar adet. KickVR'ı alan arkadaşım yani 1000x 2030'da 1000x'ini garanti görebilir. Yani yatıracağı parayı da öylece kendi seçsin. Dolar bazında mı yatırıyor, işte TL bazında mı yatırıyor, kendisi seçebilir. KickVR değerli bir coin'dir ve 2030'a kadar da çökmeden kalacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Şimdi bunların arasında bir saniye hemen Metaverse coinlerine tıklıyorum. Ya bu Metaverse coinleri şimdi Decentraland var. Metaverse ile ilgili 8 yıl sonraya ben Decentraland Mana'ya yatırım yapmayı düşünmüyorum. ApeCoin'e de yatırım yapmayı düşünmüyorum. Sandbox'a da yatırım yapmayı düşünmüyorum. Şimdi bunu düşünmemin amacı ne biliyor musunuz? Şimdi Decentraland, ApeCoin, The Sandbox bunlar biliyorsunuz bir sanal evren kurmaya başlayan şirketler. Decentraland'ın hatta var, Sandbox'ın da sanal evren var. Bunlar arsa satışlarına da başladılar. Arkadaşlar şimdi Facebook'un kuracağı meta evrenle Decentraland'ın, The Sandbox'ın kuracağı meta evren birbirine hani entegre olmayacak. Metaverse Facebook'un başlattığı bir program ve tüm dünyayı yazacaktır. Ama bana sorarsanız yani Decentraland, The Sandbox işte bunlar hani ileride ne anlama gelir? Hani Metaverse'ün yerini almaz. Ama ayrı bir evren olarak kalabilir yani mesela Yani dünyanın dışında dünyada bağlanılabilen bir evren olarak kalabilir. Şimdi benim size tavsiye ettiğim ne? Bunların bağlantıları aslında. Hani Metaverse gelirse ne kullanılabilir? Hangi ağlar kullanılabilir? Bununla ilgili şimdi Theta Network'e bakacağım. Theta Network'e bakamıyorum. Bir saniye. Hangi blokta yazıldığını görmüyorum şu an. Geçiyorum. Yani şimdi bunların arasında arkadaşlar bakarak ben Metaverse'de hangi coinlerin yükseleceğini nasıl anlayabilirim diye sorarsanız arkadaşlar bağlantı kurması lazım. Mesela bakın. Şimdi bir tane coin göstereceğim size. Şimdi RPG var 1222. sırada. Şimdi ilk 1000'deki coinleri tavsiye eden biriyim ben. Rangers Protocol şu anda 1222. sırada. Şimdi protokolü şu şekilde Ethereum tabanında ve Binance Smart Chain tabanında var. Rangers protokolün. Şimdi bu arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz gibi piyasa değeri yani 30 milyon, 667 milyon, 166 milyon hacmi var. Hacim piyasa değeri belli. Dolaşımdaki arzı belli ve çok düşük miktarlarda. Şimdi Rangers protokolde amaç ne biliyor musunuz? Amaç Metaverse evreninde bunları birbirine bağlamak. Mesela Decentraland Mana'dan Metaverse evrenine geçebilirsiniz. Metaverse evreninden The Sandbox'ın evrenine geçebilirsiniz. Yani farklı evrenler arasındaki bağlantıyı sağlamaya yönelik bir protokol. Rangers protokol. Şimdi böyle daha şimdi bu 1222. sırada, yani ilk bine girdiği zaman güvenliğini geçmiş sayılır. Ben Rangers protokolünün çok güvenli olup çok güvensiz olduğunu söylemiyorum. Yani Rangers protokol'e yatırım yapın demiyorum. Çünkü Rangers protokol protokol anlamında yazılan bir coin ama bunların bağlantısında ya da ikisinin Metaverse evreniyle ilgili çözüm sunabilecek. Mesela burada KickVR nasıl bir çözüm sunuyor? Abi görmek diyor. Gözlük satıyor. Görüş açısını ayarlayabilirim diyor. Mesela Play D app'ler var. Ya D app'ler biraz daha Web3 için bir D app oluyor ama Yani bunların arasında abi benim yani 8 yıl sonraya koyacağım coin KickVR'dır. Bunların arasında hani siz de bakarak bunların bağlantılarını çözüp hani bağlantı hangisi bağlantı coin'i ise hangisi Metaverse'ü geliştirecek anlamda yapılmış bir coin ise Mark Zuckerberg bunları kullanacaktır. Mutlaka kullanacaktır. Bu da şirket değerini arttıracaktır. Hani sizin bu coinlere vereceğiniz <coughs> bu coinleri araştırarak bu coinlere vereceğiniz değer önemlidir. Şimdi birkaç şeye bakacağım. Yani Theta Network. Bunların hepsi bağlantı bu arada. <coughs> Stacks. Stacks'e bakalım bir. Şimdi bir coin'i açtığınızda arkadaşlar burada etiketlerde genel bakışta mesela Stacks'e geçtim. Bana bir ağ sunmayan coinlerle uğraşmıyorum arkadaşlar. Bana bir zincir tabanı sunması gerekiyor. Enjin Coin. Ya Enjin Coin ile ilgili çok fazla şey duydum. Hani ne iyi anlamda ne kötü anlamda. Ama sözleşmesi var ve Solana'yla ve Ethereum'la Enjin Coin'e yatırım yaptığınız zaman 8 yıl sonrasına bırakabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü blok tabanında yazılmış bir coin ama Stacks ile Theta hakkında aynı şeyleri söyleyemem. Bunlar network çünkü bunların kendine ait bir networkleri var. O yüzden onların hakkında bir şey söyleyemiyorum. Blockchain tabanında yazılmış coinlere özen gösteriyorum. Şurada bir Wax var, ona bakacağım. Şimdi Wax da kendine ait bir protokolü var. Göstermiyor bana hangi tabanda yazıldığını. Şimdi bana göstermesi gerekiyor. Hangi tabanda, bir blok tabanında yazılması gerekiyor ki blok zincir olsun. Yani bunlar kendi alanında gelişip mesela Theta Network kendi alanında gelişip bir blok zinciri değil de bir network ağı oluşturduğu için bunların ileride ne olacağını, çökeltilebilir mi, çökertilemez mi, bunları kontrol edilmesi gerekiyor. Hani o yüzden hani öneremiyorum. 8 yıl sonrasında Enjin Coin'de KickVR atabilirim. Şimdilik Metaverse coinleri için bu kadar yeterli. Daha sonra yani bu 2030'a kadar çıkacak coinlerden de iyi olanları bulup size anlatmaya çalışırım. Herkese iyi akşamlar.